Merhaba Atlas Gayrimenkul izleyicileri, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için Balıkesir Gönen Alaaddin Mahallesi'ne geldik. Balıkesir Gönen Alaaddin Mahallesi'nde 4 dönüme yakın yaklaşık 3750 metrekare bir tarlamız var burada. Tarlamız direkt resmi kadastro yoluna cephe bir tarla. Resmi kadastro yolunu gösterelim. Direkt aracımızla tarlamızın önüne kadar geldik. Tarlamızın en büyük özelliği köyümüze yaklaşık 15-20 metre mesafede kalması. Yani köy içi mücavir alan sınırlarına yaklaşık 20 metre mesafesi var. Burası sarı alanı şu an teğet geçiyor. Yani köy tarlamızın sınırı şu ilerisi, şöyle söyleyeyim, 66 metre kadar yan cephesi var. Yaklaşık 80 metre kadar da dikleme cephesi var. Dikleme cephesinin tam sınırında kalıyor köy mücavir alan sınırı. Şöyle birazcık tarlamızın yanına doğru yaklaşalım. Şu anda tarlamız bu taraf, şu ekili taraf alan. İçerisinde çok ot olduğu için tabii ki içerisine giremiyoruz. 66 metre yola cephesi var buranın. 66 metre yola cephesi var. Ön taraftan da dediğim gibi imara çok yaklaştı. Yarın öbür gün büyük ihtimalle imara girecek. Köy içi mücavir alan sınırlarının içerisine girecek. O zaman tabii parselizasyonu da yapılabilecek hale gelecek ve arsa vasfına bürünebilecek. Zaten onun tam sınırındaki arsalar şu anda arsa vasfında. Hepsi bölünmüş. Bunun arka tarafı da yola cephe olmuş oluyor. Orası da parselizasyona girmiş. Oradaki parsellerin hepsi şu anda arsa vasfında geçiyor. Yerle alakalı söyleyecek başka bir şey. Gönen'e yaklaşık 10 kilometre uzaklıktayız. Bandırma'ya da yakınız. Güzel bir lokasyon burası. Şöyle bir çevreyi gösterelim sizlere. Doğası güzel bir yer burası. Zaten size drone ile çevreyi gösterdik. Drone görüntüleriyle. Zaten oradan sizin için fikir olacak. Köyümüze çok yakın olması bizim için çok avantajlı bir yer olmasını gösteriyor. Detaylı bilgi için numaralarımız ekranda geçecek. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum.